İngilizce bilmenize rağmen oyun geliştirme videoları izlerken zorlanıyor musunuz? Ya da oyun geliştirmeye yeni başladınız ve yaşadığınız sıkıntıyı anlatacak kelimeleri bulmakta zorluk mu yaşıyorsunuz? Aslında oyun geliştirme terimleri ansiklopedisi videosunun fikri tam olarak da bu sorunu çözmek için ortaya çıktı. YouTube videoma gelen yorumlar, Discord'da sorulan sorular, insanların kendini zor bir şekilde ifade etmesi bu videonun gereksinimini bende uyandırdı. Bu sebeple de sizlerle beraber A'dan Z'ye oyun geliştirme terimlerini inceleyeceğiz. Aktör, oyun dünyasında sahnede yer alabilen her türlü varlığı temsil ediyor. Karakterler, kameralar, ışıklar veya etkileşimli nesneler aktör sınıfına giriyor. Unreal Engine gibi oyun motorlarında aktör sınıfından türetilen objeler üzerinde fiziksel, görsel ve işitsel değişiklikler yapılabiliyor. AI, yapay zeka, oyun içindeki düşmanların ve NPC'lerin davranışlarını kontrol eden sistem. AI oyuncuların hareketlerine tepki veriyor ve önceden belirlenmiş algoritmalara göre hareket ediyor. Animation, animasyon oyunlarda karakter ve nesnelerin hareketlerini oluşturan süreç, karakterlerin yürüyüş, koşma, saldırı gibi hareketlerini animasyonlar canlandırıyor. Array, aynı türde verileri bir arada tutan bir veri yapısı. Oyunlarda envanterler, düşman listeleri, seviye verileri gibi birden fazla öğeyi yönetmek için kullanılıyor. Asset, oyun içinde kullanılan tüm kaynaklar aslında. Sesler, dokular, modeller, animasyonlar gibi. Oyun motorları içerisinde bu assetler sahnelere sürüklenerek oyun dünyasını oluşturuyor. Behavior Tree, yapay zekalarda kullanılan davranışları modellemek için kullanılan bir sistem. Karakterlerin hangi koşullarda ne yapacaklarını belirliyor ve dallanarak daha karmaşık yapılar oluşturabiliyor. Oyunlardaki düşman AI'ları genellikle Behavior Tree'ler kullanılarak yönetiliyor. Blueprint, Unreal Engine oyun motorundaki kodlama sistemi. Bunu buraya alma sebebim kanalımın Unreal Engine özelinde olması. Hepimiz zaten biliyoruz ama güzel bir böyle Unreal'a da bir göz kırpmış olalım. Boolean, yalnızca iki olasılığı olan bir veri türü, doğru veya yanlış ya da açık ya da kapalı. Oyun geliştirmede belirli koşulların sağlanıp sağlanmadığını kontrol etmek için yaygın olarak kullanılıyor. Örneğin bir kapının açık mı kapalı olduğunu kontrol etmek için Boolean değeri rahatlıkla kullanılabilir. Bone, kemik, oyunlarda karakter iskeletlerinin oluşturulması için kullanılan yapısal bir bileşen. Karakter animasyonları bu kemik yapısı üzerine uygulanarak karakterin hareket etmesi sağlanıyor. Build, oyunun tamamlanmış sürümünü temsil eder. Arada da build alabilirsiniz ancak build aslında burada hem derleme hem de bitmiş bir sürüm. Geliştiriciler oyunu build aşamasına getirerek test edebilir ve oyunculara sunabilirler. Bir oyunun build edilmesi onu derleme sürecinden geçirip çalıştırabilir bir dosya haline getirmeyi ifade ediyor. Karakter, oyuncunun kontrol ettiği ve etkileşimde bulunduğu oyun içindeki varlıklar. Sinematik, oyunlarda sinematik sahneleri ifade ediyor. Bu sahneler hikayeyi ileriye taşımak veya önemli anları vurgulamak için kullanılıyor. Sinematik sahneler önceliği hazırlanmış videolar ancak oyun içi renderlarda alınabiliyor. Collision, oyun dünyasında nesnelerin birbirine çarpmasını ve bu çarpışmaların etkilerini simüle eden bir sistem. Doğru bir çarpışma sistemi nesnelerin birbirine geçmesini önlüyor. Fizik motorlarıyla etkileşim kurmasını sağlıyor. Komponent, bir aktöre işlevsellik kazandıran küçük yapı taşları. Bir karaktere fiziksel özellikler ekleyebilirsiniz. Görsel bir efekt kullanmak için Komponent ekleyebilirsiniz. Komponent tabanlı sistemler modüler ve esnek oyun tasarımları sağlıyor. Controller, oyuncunun oyundaki karakteri veya nesnesini kontrol etmeyi sağlayan bir birim. Genelde karakterin kendisinden ayrışarak işlemlerin, inputların alınmasını ve karakterin yapabileceği işlemleri yönetmesini sağlayan bir kuklacı gibi düşünebilirsiniz. Decal, oyun dünyasına eklenen dokusal efektler. Genelde bunlar detaylandırma için kullanılıyor. Örneğin kan izleri, lastik izleri, patlama sonrası oluşan yanıklar gibi bunlar decal olarak tanımlanıyor. Daha detaylandıran ve gerçekçilik katan bir element. Debug, oyun geliştirirken karşılaşılan hataları tespit etmek ve düzeltmek için yapılan işlemler. Geliştiriciler oyun istenilen şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için debug araçlarını kullanılıyor. Oyun geliştirme sürecinin <laughs> vazgeçilmez bir parçası. Demo, oyunun tamamlanmış bir sürümünün küçük bir kısmı. Genelde oyun tanıtımını yapmak için oyunculara sunuluyor. Oyuncular bu demo ile oyunun atmosferini, mekaniklerini ve oynanışını deneyimleyebiliyor. Dithering, bir image'in üstüne noktalar eklemek aslında. Bu noktalar sayesinde geçiş daha smooth, daha pürüzsüz oluyor. Özellikle pixel art'ta ve düşük çözünürlüklü ekranlarda görüntü kalitesini arttırmak için kullanılan bir yöntem. Renk tonlarının daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor ve grafiklerin daha iyi algılanmasına katkıda bulunuyor. Dynamic Difficulty Adjustment, oyun zorluğunun zorluk seviyesinin oyuncunun performansına göre ayarlayan bir sistem. Bu da tezimin <laughs> konusu olduğu için buraya eklemek istedim. Oyuncu çok zorlanıyorsa zorluk seviyesini düşürür. Çok iyi oynuyorsa seviyeyi arttırır. Bu sistem oyuncunun oyundan keyif almasını sağlamaya yönelik tasarlanmış. Emitter, oyun dünyasında parçacık sistemlerini kontrol eden bir bileşendir. Farklı oyun motorları farklı şekilde isimlendirebiliyor. Unreal'da Niagara şu anda. Patlamalar, duman, ateş veya su sıçramaları gibi görsel efektler parçacık sistemiyle oluşturuluyor ve emitterlar bu efektlerin yayılımını kontrol ediliyor. Emission, bir yüzeyin kendiliğinden ışık yaydığı bir özellik. Genelde bilim kurgu oyunlarında neon ışıklar ve parlak enerji kalkanları gibi efektlerde kullanılıyor. Engine, oyunların çalışmasını sağlayan temel yazılım altyapısıdır. Unity, Unreal Engine gibi oyun motorları bu kategoriye giriyor. Oyun motorları fizik, render, animation gibi karmaşık sistemleri basitleştirerek geliştiricilere daha hızlı ve verimli bir geliştirme süreci sunuyor. Enum, enumeration bir programlama terimi ve belirli değerlerin sabit bir listesi olarak tanımlanır. Boolean nasıl iki veri tutuyorsa enumeration birden fazla veri tutabiliyor. Yani 0, 1, 2, 3, 4 gibi gittiğini düşünebilirsiniz buradaki değerlerin. Oyun geliştirmede zorluk seviyeleri, karakter durumları ve silah türleri gibi sınırlı seçenekleri temsil etmek için enumeration kullanılıyor. Event, oyun içindeki belirli koşullar geldiğinde tetiklenen olayları ifade ediyor. Örneğin bir karakterin canının sıfıra düşmesi bir ölüm olayı tetikleyebilir. Event sistemi oyunun dinamik ve etkileşimli olmasını sağlar. Ancak eventler bir değer geri döndürmezler. Foliage, oyun dünyasında bitki örtüsünü ve doğa elementlerini temsil eder. Ağaçlar, çimenler, çalılar gibi öğeler foliage olarak adlandırılır. Oyundaki çevrenin doğal ve gerçekçi görünmesi için foliage sistemleri yoğun bir şekilde kullanılır. Frame, oyunlarda ekranımıza çizilen bir kare. Frame rate de bu kareler arasındaki geçen süreye bağlı bir ifade. FPS olarak da adlandırılıyor ve ne kadar küçükse bu değer o kadar fazla frame generate ettiğimizi ve oyunun o kadar yüksek performansla çalıştığını gösterir.
Düşük FPS ise oyunların takılarak ilerlemesine olanak sağlıyor. Frustum, oyun içi kameranın gördüğü ve render edilen alanı tanımlıyor. Kamera açısı oyuncunun görüş açısını belirliyor ve Frustum ile sınırlanıyor. Oyunlarda performans optimize etmek için Frustum dışında kalan objeler render edilmiyor. Function programlamada bir işlem veya görevi yerine getiren kod bloğu. Oyun geliştirmede sıkça kullanılır. Belirli bir işlemi tekrar tekrar kullanmaya ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüzde işinizi kolaylaştırıyor. Field of View oyuncunun oyun dünyasında ne kadar geniş bir açıyla görebildiğini belirliyor. FOV genişletildiğinde, FOV genişletildiğinde daha fazla çevresel detay görülebiliyor. Daraltıldığında ise daha odaklanmış bir görüş elde ediliyor. GUI, Graphical User Interface ya da GUI, oyunun görsel kullanıcı arayüzünü temsil ediyor. Menü sistemleri, butonlar, sağlık, mana barları gibi oyuncu ile etkileşimde olan tüm görsel unsurlar GUI ya da GUI <laughs> altında toplanır. Game Mode oyun içinde belirli bir kurallar seti ve oynanış tarzını tanımlayan sistemdir. Grid oyun dünyasında nesnelerin veya karakterlerin yerleşimini düzenlemek için kullanılan bir ızgara sistemi. Özellikle strateji oyunlarında veya harita düzenlemelerinde grid sistemi kullanılır. GPU, Graphical Processing Unit, grafiklerin işlenmesinden sorumlu olan donanım birimi. Oyunlarda karmaşık görsellerin ve 3D modellerin akıcı bir şekilde render edilmesini sağlıyor. Yüksek performanslı GPU'lar daha kaliteli grafiklerin ve yüksek FPS değerlerinin elde edilmesine yardımcı oluyor. Garbage Collection, bellekte kullanılmayan verilerin temizlenmesini sağlayan bir süreç. Oyun geliştirmede performansı arttırmak için gereksiz verilerin otomatik silinmesi önemli. Garbage Collection bunu sağlıyor. Hitbox oyunlarda karakterlerin veya nesnelerin çarpışma alanlarını tanımlıyor. Özellikle aksiyon oyunlarında bir karakterin neresine vurduğunuzu anlamak için hitboxlar kullanılıyor. Heads Up Display oyunun kullanıcıya sunduğu bir bilgi ekranı. Sağlık, mermi sayısı, görev bilgileri gibi hayati bilgileri HUD üzerinden takip ediyoruz. Height Map, oyun dünyasındaki yüzeylerin yüksekliklerini temsil eden bir harita. Arazilerin yükseklik farklarını simüle etmek ve daha doğal görünen yüzeyler oluşturmak için kullanılıyor. Dünyadaki gerçek height map'lere de ulaşabiliyorsunuz. Hitscan, oyunlarda mermi veya ışın gibi objelerin anında hedefe ulaşmasını sağlayan bir teknik. Özellikle FPS oyunlarında silahların ateş ettiği an mermi ile hedefe ulaşma süresi arasındaki gecikme olmadan sonuç alınıyor. Inverse Kinematics oyunlardaki karakter animasyonlarında kullanılıyor ve bir karakterin eklemlerinin doğru şekilde hareket etmesini sağlıyor. Örneğin bir karakterin elini doğru bir şekilde nesneyi uzatması IK ile sağlanabiliyor. Input, oyuncunun oyunla etkileşim kurduğu kontrol mekanizması. Klavye, fare, gamepad veya dokunmatik ekrandan gelen inputlar oyun motoruna aktarılarak burada gerekli eventlere bağlanıyor. Interface programlamada farklı sınıflar arasında etkileşim sağlayan bir yapı. Bir interface belirli işlevlerin nasıl gerçekleşeceğini tanımlıyor ancak bu işlevlerin nasıl uygulanacağını belirlemiyor. Oyundaki farklı sistemlerin birbirleriyle uyumlu çalışmasını sağlamak için kullanılıyor. Interpolation iki nokta arasında yumuşak geçişler sağlamak için kullanılan bir teknik. Oyunlarda animasyonlar, kamera hareketleri ve fizik simülasyonlarında sıkça kullanılıyor. Inheritance nesne yönelimli programlamada bir sınıfın özelliklerini ve davranışlarını başka bir sınıfa aktarmasına olanak sağlıyor. Oyun geliştirmede bir karakter sınıfının farklı türleri için inheritance kullanılarak ortak işlevselliği koruyabiliyoruz. Jitter özellikle oyunlarda ağ bağlantıları ile ilgili yaşanan gecikme.
Veya paket kaybı nedeniyle oluşulan anlık grafiksel ve performans bozukluklarını ifade ediyor. Bu durum oyuncunun hareketlerinin ekranda kesik kesik görünmesine ya da beklenmedik tepkiler almasına neden olabiliyor. Bunun yanında animasyonlarda da eğer motion capture yöntemleriyle alındıysa jitterlı animasyonlarla karşılaşmak mümkün. Joint 3D oyunlarda karakterlerin ve objelerin eklem yerlerini temsil ediyor. Böylelikle bu eklem yerlerinden hareketler yapılarak animasyonlar oluşturulabiliyor. Keyframe bu animasyonların aslında temeli olan ana kareler. Oyunlarda bir karakterin başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki hareketleri tanımlamak için kullanılıyor. Aradaki kareler interpolation yöntemleriyle otomatik olarak hesaplanıyor. Keyframe animasyonları karakterlerin daha pürüzsüz hareket etmesini sağlıyor. Kit, Development Kit, oyun geliştiricilerine yazılım ve donanım açısından oyun yapma sürecinde yardımcı olan araçları ifade ediyor. Bir oyun motoru içerisinde yer alan geliştirme kitleri sayesinde animasyon, grafik, kodlama işlemleri kolaylaşıyor. SDK olarak da düşünebilirsiniz. Key Mapping, oyuncunun oyunu nasıl kontrol edeceğini belirleyen tuş düzenlemeleri. Özellikle PC oyunlarında oyuncular klavye ve fare gibi cihazları istedikleri gibi özelleştirerek oyun deneyimlerini kişiselleştirebiliyorlar. LOD, LOD, Level of Detail, oyunlarda performans arttırmak için kullanılan bir teknik. Bir nesnenin kameraya yakın olduğu durumlarda yüksek detayda, uzaklaştığında ise düşük detayda görünmelerini sağlıyor. Level, oyunlarda ilerlemenin ölçüldüğü birim. Oyuncu bir seviyeyi tamamladığında bir sonraki seviyeye geçer. Ayrıca level oyun dünyasını ve haritayı da temsil edebiliyor. List, oyun programlamada kullanılan bir veri yapısı. Bir grup öğeyi sırayla depolar. Listeler oyun içi envanter sistemleri, görevler veya düşmanlar gibi birden fazla öğeyi organize etmek için kullanılıyor. Array'in bir tık daha kapsamlı bir veri yapısı olarak düşünebilirsiniz. Lighting, Light, oyun dünyasında ışıklandırmayı ve gölgeleri kontrol eden sistem. Landscape, oyun dünyasında geniş açık alanların oluşturulması için kullanılan bir araç. Dağlar, vadiler, nehirler ve diğer doğal çevre unsurları landscape sistemi kullanılarak yaratılıyor. Material, 3D modellerin yüzeylerinin nasıl görüneceğini tamamlayan bir bileşen. Renk, parlaklık, saydamlık gibi özellikleri içeriyor. Oyun geliştirmede materyaller sayesinde farklı yüzey efektleri ve detaylar yaratılıyor. Mesh, bir 3D modelin iskeletini oluşturan poligonların bir araya gelmesiyle oluşur. Her oyun dünyasında bir obje bir mesh ile temsil edilir. Mesh grafik kartı tarafından işlenir ve oyunun görsel yapısını oluşturur. Map, oyun dünyasının veya seviyesinin bütün verilerini içinde bulunduran bir veri yapısı. İçerisinde sahnede bulunan aktörler, onların lokasyonları, ışıklandırma detayları, oyun kuralları gibi bütün verileri içerisinde saklıyor. Motion Capture, gerçek insanların hareketlerinin kaydedilip dijital karakterlere uygulanması süreci. Bu noktada birden fazla teknolojik alet, kıyafetler ya da kameralar kullanılabiliyor. Non-player karakter, NPC'ler oyuncu tarafından kontrol edilmeyen ancak oyun dünyasında var olan karakterlerdir. Bunlar görev veren, bilgi sağlayan veya oyuncuya saldıran karakterler olabilir. Node, özellikle oyun motorlarının grafiksel kullanıcı arayüzlerinde görsel programlama veya yapısal düzenlemede kullanılan bir yapı taşı. Blueprint gibi görsel programlama dillerinde işlemler ve mantık akışı node'lar aracılığıyla belirleniyor. Nav Mesh, Navigation Mesh, Yapay zekanın oyun dünyasında hareket edebilmesi için kullanılan bir yol bulma yöntemi. Bu sistem AI'nin etrafındaki engelleri veya yolları tanımlamasına yardımcı oluyor. Normal Map, bir yüzeyin daha fazla detay içermesini sağlayan bir grafik haritası. Bu harita bir objeye fiziksel derinlik katmadan ışık ve gölge ile yüksek detaylı gibi görünmesini sağlıyor. Noise, grafiklerde veya seste rastgelelik oluşturarak daha doğal ve organik sonuçlar elde etmek için kullanılıyor. Özellikle oyunlarda çevresel unsurların veya yüzeylerin daha gerçekçi görünmesi için noise kullanılıyor. Occlusion, oyunlarda belirli objelerin diğer objeler tarafından engellenmesi durumunda görünmemesi veya işlenmemesi anlamına geliyor. Optimization, oyunların performansını arttırmak için kod ve grafiklerin düzenlenmesi işlemi. Özellikle büyük oyun dünyalarında ve karmaşık sistemlerde optimizasyon sahnesinde düşük donanımlar bile oyunu sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor. Overlay, oyun sırasında ekranda görünen HUD ve menü gibi unsurlar. Bu öğeler oyun içi bilgileri ve kullanıcı arayüzleri elemanlarını gösteriyor. Object Pooling, oyunlarda tekrar tekrar kullanılan nesnelerin bellekte sürekli yaratılıp yok edilmesini engellemek için kullanılıyor. Bunun yerine ihtiyaç duyulan nesneler bir havuzda saklanıyor ve gerektiğinde aktif hale getiriliyor. Ortogonal, özellikle izometrik oyunlarda kullanılan bir kamera bakış açısı. Bu bakış açısında derinlik algısı olmadan nesneler birbirlerine paralel görünüyor. Perspektif ise oyunlardaki kamera açısını ve görüntüleme metodu. First person, third person ya da izometrik gibi farklı perspektiflerde oyuncunun dünyayı nasıl deneyimleyeceğini belirliyor. Burada ise derinlik söz konusu. PBR, Physically Based Rendering, fiziksel gerçekçiliğe dayanan bir render tekniği, ışık ve yüzey materyalleri arasındaki etkileşimin daha doğru ve gerçekçi bir şekilde simüle edilmesini sağlıyor. Prop, oyun dünyasında bulunan dekoratif ya da işlevsel nesneleri tanımlamak için kullanılan bir terim. Oyun sahnesinde masa, sandalye ya da silah gibi sabit veya da etkileşimli nesneler prop olarak adlandırılıyor. Player, oyunu oynayan kişi veya oyun içindeki karakteri ifade ediyor. Oyuncunun kontrol ettiği karakterin hareketleri, yetenekleri ve diğer etkileşimleri oyunun merkezinde yer alıyor. Projectile oyunlarda fırlatılan veya ateşlenen objeleri ifade ediyor. Mermiler, oklar, füzeler gibi nesneler bu kategoriye giriyor. Projectile'ler fizik motorları tarafından işleniyor ve hız, yerçekimi gibi faktörler göz önünde bulundurularak oyun dünyasında hareket ediyor. Quaternion, oyun dünyasında döndürme hesaplarında kullanılan matematiksel bir yapı. Özellikle 3D oyunlarda nesnelerin döndürülmesi sırasında oluşabilecek hataları ve performans kayıplarını önlemek için kullanılıyor. Queue, oyun geliştirmede kullanılan bir veri yapısı. İlk giren ilk çıkar prensibiyle çalışıyor. FIFO deniyor, First in First out. Genellikle görevler, animasyonlar ya da işlemlerin sırasını düzenlemek için kullanılıyor. QTE, Quick Time Event, oyuncunun belirli bir sahnede aniden beliren bir tuşa hızlıca basması gerektiren bir oyun mekaniği. Aksiyon sahnelerinde oyuncuyu daha aktif bir şekilde oyunun içinde tutmak için kullanılıyor. QA, Quality Assurance, oyunların test edilip hataların giderildiği aşama. QA sürecinde oyunun tüm mekanikleri, performansı ve oynanışı titizlikle inceleniyor. Quad, oyun grafiklerinde dört köşeli bir poligon veya düzlemsel bir yapı anlamına geliyor. Raycast, oyunlarda bir ışın demeti kullanılarak nesnelerle etkileşim kurma yöntemi. Genellikle oyuncunun baktığı ya da nişan aldığı doğrultuda bir ışın gönderiliyor ve bu ışın bir nesneye çarptığında oyun bu çarpışmayı işliyor.
Render, oyun grafiklerinin ekrana çizilme işlemi, oyun motoru 3 boyutlu objeleri ve ortamları alır, ardından bunları 2 boyutlu bir görüntü olarak ekranda gösteriyor. Render işlemi ışıklandırma, gölgelendirme ve yüzey materyalleri gibi unsurları da hesaba katarak sahnenin oyuncuya görünmesini sağlıyor. Replication, oyunlardaki çok oyunculu senaryolarda bir oyuncunun yaptığı eylemleri diğer oyuncuların ekranlarında da görünmesini sağlayan bir teknik. Bu sistem oyuncuların senkronize olmasını ve herkesin aynı dünyasında aynı eylemleri görebilmesini mümkün kılıyor. Rigging, bir karakterin ya da objenin animasyon yapılabilmesi için bir iskelet sistemi tarafından işlenmesi sistemi. Özellikle 3D oyunlarda karakterlerin doğal hareket edebilmesi için rigleniyor, ardından bu iskelet üzerine animasyonlar ekleniyor. RGB, Red, Green, Blue, dijital ekranlarda renkleri tanımlamak için kullanılan bir renk modeli. Oyunlarda grafiklerin ve renklerin oluşturulmasında temel bir rol oynuyor. Shader, oyun motorlarında grafiklerin nasıl işleneceğini belirleyen küçük programlar. Özellikle ışıklandırma, gölgelendirme ve yüzey materyalleri gibi grafik detaylar için kullanılıyor. Shader'lar sayesinde bir objenin parlaklığı, saydamlığı veya yüzey detayı gibi özellikler dinamik olarak işlenebiliyor. Spline, oyunlarda eğrisel yolları tanımlamak için kullanılan bir yapı. Spline'lar oyun dünyasında karakterlerin veya kameranın belirli bir yolu takip etmesini gereken durumlarda kullanılıyor. Aynı zamanda spline'lar oyun dünyasında yollar, nehirler ya da tren rayları gibi unsurların oluşturulmasında da tercih ediliyor. Sort, oyun dünyasında belirli veri yapılarını sıralama işlemi. Örneğin oyuncunun envanterindeki eşyaların isim, değer veya nadirlik gibi kriterlerine göre sıralanması gerekebilir. Bu noktada sort algoritmaları kullanılarak hızlı ve verimli bir şekilde bu işlem yapılabiliyor. Scripting, oyunlarda çeşitli olayları, animasyonları veya mekanikleri kontrol etmek için kullanılan programlama dillerine verilen isim. C#, Python, Lua gibi script dilleri oyun motorları içerisinde kullanılabiliyor. Texture, oyunlardaki objelerin yüzeylerine eklenen 2D grafikler. Bu grafikler bir objenin görünümünü, rengini, detaylarını belirliyor. Texture'lar sayesinde bir taş yüzeyi pürüzlü, bir metal yüzeyi parlak, bir kumaş yumuşak görünebilir. Tris, Triangles, oyun grafiklerinde kullanılan en temel çokgen şekillerdir ve üçgenlerden oluşur. 3D modelleme sırasında her nesne üçgenlerle oluşturulur ve bu üçgenler bir araya gelerek karmaşık objeler meydana gelir. Tris sayısı oyunun performansını etkileyen önemli faktörlerden birisidir. Bu sebeple de optimizasyon sürecinde dikkatlice yönetilmesi gerekir. Tessellation oyundaki objelere daha fazla detay eklemek için kullanılan bir grafik tekniğidir. Texture'dan gelen yükseklik verileriyle ya da başka verilerle mesh'in kendisinin değiştirilerek daha gerçekçi görüntüler elde edilebilir. Trace, oyunlarda bir objenin başka bir objeye ya da yüzeyle etkileşime geçip geçmediğini kontrol etmek için kullanılan bir tekniktir. Collision sürekli çalışırken Trace'i siz istediğinizde çalıştırabilirsiniz. Böylelikle istediğiniz zaman istediğiniz kontrolü gerçekleştirebiliyorsunuz. T-pose bir karakterin varsayılan duruşudur. Genelde animasyon yapılmadan önceki başlangıç durumudur. Karakterlerin kolları yanlara doğru açılmış ve ayakları birleştirilmiş bir şekilde T harfine benzer bir duruşu ifade ediyor. UV, 3D modellerin yüzeylerine texture'ların nasıl uygulanacağını belirleyen bir koordinat sistemidir. UV haritalama bir 3D modelin iki boyutlu bir yüzeye nasıl yayılacağını belirliyor. UI, User Interface, oyunlardaki kullanıcı arayüzlerini ifade ediyor. Menü sistemleri, envanter ekranları ve sağlık barları gibi oyun içi bilgi ve etkileşim unsurları UI'nin bir parçası. UGC, User Generated Content, oyuncuların kendi yarattığı içerikleri ifade ediyor.
Bir oyun oyuncunun kendi haritalarını, görevlerini veya karakterlerini yaratmalarına ve paylaşmalarına izin verdiğinde UGC olarak adlandırılıyor. UX, User Experience, bir oyuncunun oyunu oynarken yaşadığı genel deneyimi ifade ediyor. Kullanıcı arayüzüyle etkileşimden oyun mekaniklerini nasıl hissettirdiğine kadar birçok unsur UX'e dahil. UTM, Urchin Tracking Module, dijital pazarlama ve analiz süreçlerinde kullanılan bir izleme parametresi. Oyun geliştiricileri oyunların tanıtımını yaparken UTM parametreleriyle hangi kampanyaların daha etkin olduğunu takip edebilir. Linke eklenen keywordler gibi düşünebilirsiniz. Vertex, 3D modellerin temel yapı taşları. Bir 3D model birçok vertex'in bir araya gelmesiyle oluşur. Vertexler bir objenin yüzeyini oluşturan köşe noktalarıdır. Bu noktaların birleşimiyle poligonlar meydana gelir. Voxel, 3 boyutlu birimlerden oluşan bir veri yapısı. Minecraft gibi voxel tabanlı dünyalarda her bir voxel bir küp ya da hücre olarak işlenir ve dünyayı oluşturur. Vektör, bir objenin yönünü ve büyüklüğünü tanımlayan matematiksel yapı. Oyunlarda hareket, hız ve kuvvet gibi fiziksel olayları yönetmek için vektörler kullanılıyor. VR, sanal bir dünyada oyunculara tamamen kapsayıcı bir deneyim sunan bir teknoloji. Buradaki kapsayıcı aslında immersive'in, immersion'ın Türkçesi. Oyunlarda VR kullanımı oyuncuların sanal bir dünyaya fiziksel olarak dahil olmalarını ve bu dünyada etkileşimde bulunmalarını sağlıyor. VFX, Visual Effects, oyunlarda görsel efektler oluşturmak için kullanılan teknoloji. Patlamalar, büyüsel efektler veya çevresel olaylar gibi oyun dünyasını daha dinamik ve ilginç hale getiren animasyonları içeriyor. Widget, oyuncuların kullanıcı arayüzünde kullanılan küçük interaktif bileşenler, düğmeler, kaydırma çubukları veya bilgi kutuları gibi öğeleri içeriyor. Wrap, bir oyun nesnesinin veya dokusunun bir yüzeye nasıl yerleşeceğini belirleyen bir teknik, UV wrapping. Böylelikle sizlerle beraber 100'den fazla oyun geliştirme terimini sıralamış bulunduk. Umarım video sizlere faydalı olmuştur. Eksik olduğunu ya da yanlış olduğunu düşündüğünüz terimler varsa mutlaka aşağı yorumlara yazın. Ben de bu listeye eklemeye çalışırım. Artık videoya değil ama bunu bir liste olarak belki bir yerde paylaşırız diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve Unreal'la kalın.